Sokaklarda hep görürsünüz. Elinde bir çalı süpürgesi, sokakları süpüren e, sokak süpürgecileri vardır, bilir misiniz? İşte onlar görev aldılar. Tamamen gönüllülük esasıyla yapmış oldukları görev bilincini sizlere bir oyunla yansıtacaklar. Ben Temiz oyunu için kocaman alkışlarla sahneye oyuncularımızı davet ediyorum. Evet, güçlü alkışlarınız Sinan Keskin için. Öne alabilir miyiz Sinan seni? Emre Sarıkaya, Muzaffer Aydın, Fatih Yanık ve Ben Temiz Mesut Kuşçu. Kocaman alkışlar.
İmdat! Ponki! Sen miydin? Ben de seni insan zannetmiştim Ponki!
Ne oldu Tonki? Kuyruğuna basılmış gibi neden bağırıyorsun?
Ponki! Ponki! İnsanların attığı kutudan ayağım, ayağım yaralandı.
Ah! Aman Allah'ım! Bu insanlar, bu insanlar çevrelerinde tek başına yaşadıklarını sanıyorlar.
Ponki bu ne?
Tonki, ne oluyor?
Ponki yine ağaçlarımızı kestiler Ponki.
Ben doğada beş yüz yıl boyunca kayboluyorum. Bakalım siz kaç yüzyıl boyunca kaybolacaksınız?
Biz bunu hiç düşünmedik. Bundan sonra biz de geri dönüşüm kullanacağız. Hadi bakalım. Hadi bakalım. <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? Gördünüz mü nasıl kaçırdık?
Neleri geri dönüştürüyoruz? Ambalaj atıklarımızı, bitkisel atık yağlarımızı, atık pillerimizi, atık elektrik ve elektronik eşyalarımızın tamamını geri dönüştürüp ekonomiye yeniden kazandırabiliriz. Tek tek bunları inceleyelim ve yeniden nasıl hayatımıza dahil edeceğimizi öğrenelim. E, ambalaj atıkları dediğimiz ürünler, işte iç, e, camlar, plastik şişeler, bakın burada her birinin e, numune olaraktan bulunmakta. E, teneke kutular,